Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber iceberg Telegram airdrop botuna gelen en son güncellemeyi inceliyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Öncelikle projeye bizler zaten daha öncesinde katılmıştık ve işlemlerimizi yapıyorduk. Ki geçtiğimiz haftalarda bir milyon kullanıcı barajını geçmiştik ki bunu bir canlı yayında vesaire söylemiştik. Ondan sonrasında e, geçtiğimiz günler itibariyle Bitget Wallet'la bir ortaklık kurup Ton Ekosistem Karnivalı etkinliğini düzenlemeye başlattılar, e, başladılar. Ve önümüzdeki ayın dördüne kadar da bu etkinlik devam ediyor olacak. Bu süreç içerisinde etkinliğe katılıp toplamda yüz milyon e, adet iceberg puanlarından ödülünüzü alabiliyorsunuz. Peki ne yapmanız gerekiyor? Bitget Wallet'ta bir hesap oluşturmanız gerekiyor ve Iceberg'in içerisine bağlayıp belli başlı görevleri yapmanız gerekiyor. Cüzdan oluşturma işlemini göstermeyeceğim. Zaten daha önceki videolarda Bitget Wallet'ı nasıl oluşturabileceğinizi göstermiştik. Klasik bir cüzdan oluşturma aşaması. Aslında zaten açıklamalara linkini vesaire hepsini bırakıyor olacağım. Oradan direkt olarak ulaş, e, ulaşabilir ve oluşturabilirsiniz. Oluşturduktan sonrasında Iceberg'ün kendi uygulamasına giriş yapıyoruz ve giriş yaptıktan sonrasında biz normalde zaten Iceberg'ün uygulamasında e, yani güncelleme gelmeden önceki uygulamasında da bunda da aynı şekilde her altı saatte bir buradan puan alabiliyoruz. Ben de yüz puan, büyük ihtimalle sizde de yüz puandır diye tahmin ediyorum. Her altı saatte bir buradan puan alıyorsunuz ve sonrasında farming'i tekrar başlatıyorsunuz ve bu bir döngü halinde ilerliyor diyebilirim. Burada görevler var. Bu görevleri tamamlayarak güzel miktarlarda puanlar alabiliyorsunuz. Ben bunların hepsini e, tamamlamıştım zamanında. Ondan sonrasında arkadaş davet ederek kazanabiliyorsunuz ve son olarak yeni eklenen bu Bitget Wallet olayı var. E, Wallet kısmına geldiğinizde Connect Wallet dedikten sonrasında direkt olarak Bitget Wallet'ınıza sizi yönlendiriyor ve bağlanma isteğini istiyor. Onayla dedikten sonrasında direkt olarak bağlanabiliyorsunuz. Eğer Bitget Wallet'ınız yoksa e, şey yapmanız gerekiyor, oluşturmanız gerekiyor ve mobil uygulamasını tabii ki de indirmiş olmanız gerekiyor. Şimdi burada ben cüzdanda kal diyeceğim ve cüzdanda kaldığımızda burada e, şeye özel, iceberg'e özel görevler var. Bunları bulabilmeniz için e, sol üstte kazan yazıyor ya, oraya tıklamanız gerekiyor ve oraya geldiğinizde birazcık aşağı inmeniz gerekiyor ve burada Ton Connect e, iki bin yirmi dört diye bir kısım var. Buraya geldiğinizde e, Ton ağı ile alakalı birkaç tane etkinlik var zaten. Bunlardan birisi de şu anda iceberg. Buraya geldiğinizde iceberg ile alakalı görevler tamamlamanızı istiyor. Misal diyor ki git diyor Iceberg'e Telegram şey Bitget Wallet bağla diyor. Etkileşimi başlat dedikten sonrasında direkt olarak Iceberg'ün kendi botunu açacak. Kendi botunu açtıktan sonrasında buraya gelip bota gelip Bitget Wallet'ınızı bağlamanızı istiyor. Biz zaten az önce bu bağlama işlemini yaptık. Yani dolayısıyla bu görevi tamamlamış olduk diyebilirim. Ondan sonrasında diğer görevde sanırsam bir miktar alım satım yapmanızı istiyordu. Ee, bir yüklensin bakayım. Şuradan geri gelelim. Tekrar giriş yapalım.
E, yüklensin. Heh, şu etkileşimi saymadı. Niye saymadı? Doğrulama diyelim. Doğrulama deyince doğrulanacaktır diye düşünüyorum. Aynen, doğrulama diyeceğiz. Bir süre sonra o kendi doğrulayacak. Neyse, bu şekilde yapacaksınız. Yani tek tek beklemeyelim bunları. Sonrasında e, beş B G B ile iki yüz B G B arasında kazanabilmeniz için Bitget Wallet içerisinde e, şey yapmanızı istiyor. İlk trade işleminizi yapmanızı istiyor. E, bu eğer arkadaş davet ederek de iki tane arkadaşınıza kadar beşer B G B kazanabileceğinizi söylüyor. Twitter'dan e, Iceberg'ü takip etmenizi ve e, Iceberg'ün Telegram'ına katılmanızı istiyor. Ayrıca yeni kullanıcılara özel olarak da burada e, bu görevleri tamamlayanlara e, bir ila beş GASU vereceklerini söylüyorlar. E, ve minimumda eğer bir ton coin tutarsanız bunu iki ile çarpacaklarını söylüyorlar. Genel olarak baktığınızda bu şekilde. Ayrıyeten bu e, görevleri tamamlayan herkesin, yani şu görevleri eksiksiz tamamlayanlara da iceberg kendisi de bir airdrop düzenleyecek ve direkt olarak Iceberg'ün şu kendi puanından kazanabiliyor olacaksınız. Toplamda dediğim gibi yüz milyon adet dağıtılacak ve Iceberg'ün kullanıcı sayısı hani bir milyon iki milyon o civarlarda, bir milyon iki milyon arasında bir şey. Dolayısıyla bu yüz milyonluk paydan e, çok güzel miktarlar alabilirsiniz. O yüzden bu görevleri ben şahsen yapmaya çalışacağım. Bakalım zaten hep beraber görüyor olacağız. Belki hani yaparkenki videosunu çekerim ama gerek yok. Zaten görevler çok basit. Hani e, sadece e, şu görev, şu e, ikinci görev ve e, son görev belki aklınızı karıştırır. Zaten e, son görev görevleri yapmakla alakalı. Yani buradaki görevleri tamamlamak. E, ikinci görev de şey, buraya herhangi bir para yatırma işlemi yapacaksınız ve alım satım yapacaksınız. Bu kadar. Başka bir şey yok yani. O kadar e, zor bir görev eklememişler çok şükür. E, genel olarak baktığınızda Iceberg'deki gelişmeler de bu şekilde. Dönüp baktığınızda eminim birçok kişi şunu soracaktır. İşte Iceberg'de airdrop ne zaman ne e, gerçekleşir, ne kadar süremiz var falan filan. Bununla alakalı çok fazla bilgi yok ama şu var. E, Iceberg'ün e, bir tokenomics diyebileceğimiz bir şeyini paylaşmışlar ama tam tokenomics demeye bin şahit, yani iki tane yüzdelik belirtmişler sadece. Ve burada ikiye bölmüşler. Birisi Iceberg'ün uygulaması için olan e, şey. E, işte Iceberg'de uygulama şeyi satın almış olanlar için geçerli diyor. Diğeri de oyunu oynamış olanlar için geçerli diyor. Biz büyük ihtimalle yüzde yirmi beşlik kesimdeyiz gibi e, görünüyor benim anladığım kadarıyla. Çünkü e, şu mavi olan kısım yüzde yetmiş beşlik kısım üyelik almışlarla alakalı. Üyelik olayı da ne göstereyim. Şurada görevler kısmına geldiğinizde gördüğünüz gibi buradan e, şey istiyor. Upgrade to Iceberg Plus diyor. İşte Iceberg Plus üyeliği almanızı istiyor ve almaya çalıştığınızda e, size işte neyle ödeyeceksin diyor. Atıyorum Telegram Stars'la öde dediğinde işte bir aylığı şu kadar, on iki aylığı şu kadar gibisinden sizlere söylüyor. Yani bunu almak ne kadar mantıklı ne kadar mantıksız inanın hiç bilmiyorum. Ben alacak mıyım sanmıyorum. Ne gerek var yani. Normal bir şekilde farm yapmaya devam edeceğim gibi duruyor.
Genel olarak baktığınızda bu video ile alakalı anlatabileceklerim, gösterebileceklerim de bu şekilde. Boş yere videoyu uzatmama gerek yok diye düşünüyorum. Iceberg ile alakalı gelişmeler şu anda bu şekilde. Katılmak isterseniz Bitget etkinliğine katılabilirsiniz. İstemezseniz de pas geçebilirsiniz. Artık orası size kalmış diyelim ve videonun sonuna gelelim. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veya Telegram sohbet kanalımız üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.